Diz eklemi PRP tedavisi, diz eklemi içine hastanın alınan kandan hazırlanan PRP'nin yani trombositten zengin plazmanın enjekte edilme tedavisidir. Diz eklemine PRP tedavisi çok farklı diz hastalıklarında yapılır. Bunlar kireçlenmeler, kıkırdak yaralanmaları, menisküs veya bağ yaralanmaları ya da diz eklemindeki bazı şişliklerde diz eklemi içine PRP tedavisi uygulayabilmekteyiz. Diz eklemi PRP tedavisi hastalığın tipine göre farklı sıklıklarla yapılabilir. Eğer bu bir menisküs yırtığı iyileşmesi için hedefleniyorsa 1 ya da 2 kez, eğer kireçlenme ise 2 ya da 3 kez tekrarlamak gerekir. Diz eklemi PRP tedavisi bir biyolojik tedavidir. Hastanın kendi kanından hazırlanmış olan iyileştirme faktörlerinin eklem içine vererek iyileşmenin hızlandırılması, ivmelendirilmesi tedavisidir. En önemli avantajı kişinin kendi vücut hücrelerinin kullanımı olması ve bu nedenle yan etki ihtimalinin çok az olmasıdır. Diz eklemi PRP tedavisi iyileşmeyi hızlandıran bir tedavi olduğu için etkisi hemen ortaya çıkmayabilir. 5-7 gün sonra etkisini görmeye başlarız. İkinci ve üçüncü seanslar, yani bir hafta 10 gün arayla yapılan ikinci ve üçüncü seans sonrasında gerçek etkisini görmeye başlarız. Eklem içine yapılan her enjeksiyonun olduğu gibi diz eklemine PRP enjeksiyonunda yan etkileri, en önemli yan etkisi enfeksiyon riskidir. Onun için bunun mutlaka uzman hekimlerce ve steril koşullarda yapılması gereklidir. Bu koşullarda yapılanlarda enfeksiyon riski yok denecek kadar azdır. Bunun yanında her ne kadar kişinin kendi hücreleri de olsa çok düşük ihtimalle eklem içinde geçici süreyle şişlik yapma ihtimali vardır. Eklem içinde enfeksiyon varsa, kırık varsa, çok ciddi bir bağ yaralanması varsa bu hastalarda ve tümör hastalarında eklem içine PRP tedavisi yapmamak gerekir. Diz ekleminize PRP enjeksiyonu yapıldıktan sonra aynı gün yürüyerek ve arabanızı kullanarak evinize gidebilirsiniz. Ama aynı gün içinde çok fazla yürümek, sportif aktivite yapmak önermediğimiz egzersizler ya da aktivite çeşitleridir. O gün için kişinin dinlenmesini, eklem üzerine bir miktar soğuk uygulamasını ve ağrı kesici almasını önermekteyiz.